Merhaba arkadaşlar. Evet, yeni bir açılımda daha yine birlikteyiz. Bu açılımımızın konusu şu: platonikler olabilir, normal ilişkiye başlamak isteyenler olabilir, ilişkisini sürdürmek isteyenler olabilir. Evet, konumuz şu. Onu hayatıma almalı mıyım? İleriye götürebilir miyiz ilişkiyi? Görüştüğü biri var mı? Ve mutlu olacak mıyız tabii ki? Evet. Bu konuyla ilgili bir açılım yapacağız. Yine seçmeli yapıyorum arkadaşlar. Ne yapalım yani şimdi <laughs> seçmeliyi çok fazla isteyen var. Biz de onları kıramıyoruz. Ve seçmeli yapacağız. Evet, başlıyorum seçmeye.
Onu hayatıma almalı mıyım? Görüştüğü biri var mı? Mutlu olacak mıyız? İleriye dönük düşünebilir miyim bu kişiyle? Onu hayatıma almalı mıyım? Görüştüğü biri var mı? Mutlu olacak mıyız? İleriye dönük düşünebilir miyim bu kişiyle? Evet. Bunları daha sonra kullanacağım. Şöyle yapacağım. Evet. Böyle yapalım. Bir de şuradan. Hayırdır inşallah. Patır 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 atıyor. Evet. Seçimlerimizi yaptık arkadaşlar. Kartlarımız bunlar. Evet. Ve şimdi objelerimizi de seçelim. Böyle güzel bir filimiz var. Tombiş bir filimiz var. Şöyle göstereyim. Beyaz renkli tombiş bir fil.
Ve böyle hırçın bir aslanımız var. Kudretli, kuvvetli. Ve böyle de bir kuğumuz var. Mini minnacık, sevimli, gösterişli. Evet. Seçimi yapın arkadaşlar. Evet, seçimi yaptığınızı farz ediyorum ve ben şöyle aslanımızdan başlamak istiyorum. Filimizi şöyle alalım. Kuğumuzu böyle alalım ve aslanımızdan başlayalım. Önce sizin enerjilerinizi tamamlayabilecek enerjiye sahip mi bu kişi? Ona bakalım. Evet. Onu hayatıma almalı mıyım? Bir kere onunla denk olduğunuzu söyleyebilirim. Ve size oldukça fazla bereket getireceğini de söyleyebilirim. O enerjilerin içine gireceksiniz. Fakat bazı konuları size açmayacak. Bazı konuları kendine saklayacak. Biraz ketum bir yapısı var bu kişinin. Ama iyi kötüyü ayırt eden, iyi kötüyün adaletini sağlayabilen ve sevgi dolu bir ortamda yetişmiş tam bir sevgi meleği bu kişi. Bu enerjiler içinde. Evet, gerçekten sevgi dolu ama dediğim gibi ketum. Size oldukça fazla bereket getirecek bu kişi. Bu yönlerden bakarsanız evet, şu an için onu hayatınıza almalısınız. Peki duygusal açıdan sizi tam olarak bütünleyebilecek mi? Size çok fazla değer verecek, çok sevecek, oldukça merhametli bir insan bu. Dediğim gibi zaten böyle çok güzel bir sevgi ortamında yetişmiş bu kişi. Ve oldukça da merhametli bir insan ama ara ara öfke patlamaları da yaşıyor. Ve Bazen de istenmeyen, istem dışı hareketleri olabiliyor bu kişinin. Evet. Demek her iyi insanın bir kötü tarafı olabiliyor. Evet, bunları göz önünde tutun. Sevgi dolu, oldukça değer veren, merhametli ama zaman zaman öfke patlamaları olan ve istenmeyen durumların ortaya çıkmasına sebep olan bir kişi. Evet. Duyguları da sizi bu şekilde tamamlıyorsa o zaman tamamdır yani. Devam ediyoruz bakalım. Evet. Bu kişiyi hayatınıza aldığınız takdirde bir kere başlangıçta çok ihtiyatlı davranacak ve hemen adım atmayacak. Onu söyleyeyim. Sonra <laughs> adım atarsa, ki adım atacak, adım atarsa bu kişi sizi böyle bu ilişkinin başarılı olabilmesi için, bu ilişkinin devamının gelebilmesi için böyle alacak olduğunuz yerden etrafınızdaki bütün arkadaş, dost, çevre, aile ne varsa onlardan soyutlayacak sizi. Sadece kendine alacak ve mutlu bir yuva kurmak için zaten o kadar denksiniz ki birbirinize. O kadar denksiniz ki anlatamam size. Böyle alacak sizi ve mutlu bir yuva kurmak için alıp götürecek sizi. Yani sadece kendine saklayacak. Biriniz imparatoriçesiniz, biriniz imparatorsunuz. Çok denksiniz birbirinize. Kültürel açıdan olsun, konuşma, adap açısından olsun, eğitim açısından olsun, kariyer açısından olsun, para açısından olsun oldukça birbirinize denksiniz. Ve mutlu bir yuva kurulacak. Bu mutlu yuvanın akabinde gerçekten size çok değer vereceğini söyleyebilirim. Böyle sizi bebekler gibi. Ama tabii ki şunu da <laughs> tekrar söyleyeceğim. Biraz etrafınızdan izole edecek sizi. Evet, izole edecek sizi. Evet. Ve bunun sebebini de ileriki aşamalarda tam olarak öğrenmiş olacaksınız. Şu an değil ama ilerleyen aşamalarda, daha ileriki aşamalarda öğrenmiş olacaksınız. Peki şimdi size böyle yüreğinden, en derinden bir şey söylemek istese ne söylerdi acaba?
Onu hayatınıza almalı mısınız? Böyle ama ne söylerdi? Hani sizi etkilemek için bir şey söylesin ki etkilenin, ona göre hani belki fikriniz değişir. Evet, bakalım ne söylermiş? Seni çok arzuluyorum dermiş. <laughs> Acaba bu kişiyle böyle tam olarak görüşüyor musunuz? Tanışıyor musunuz? Bu kadar arzuladığına göre, çok arzuladığına göre. Ve sistemden sizin için bir de ilişkiniz için daha doğrusu bir kart seçeceğim. Kendi kendine attı. Evet. Dediğim gibi sizi alıp götürecek, izole edecek demiştim ya. Ama çok güzel tabii tutum, davranış falan filan harika. Büyük bir değişimi bekleyin dedi size. Büyük bir değişimi bekleyin. Evet. Aslanımızın tam bir aslanmış bu. <laughs> Aslanımızın açılımı bu şekildeydi. Evet, şimdi devam ediyoruz. Wow. Tam bir aslan. Evet, hemen şuradan böyle tombiş filimizi aldım. Tombiş filimize bakalım ne çıkacak. Şimdi önce bir sizin enerjilerinizi tamamlayabilecek mi? Ona bir bakalım. Evet. Evet, bu kişinin enerjisi şu şekilde: mutlu bir aile özlemi var. Ama böyle geçmişte yaşamış olduğu bir kalp kırıklığı var. Bu gerçek anlamda hem ona fiziksel hem de mental anlamda bir takım etkiler yapmış. Lakin sizin sevginizi takdir edebilecek düzeyde bir insan olacak bu kişi. Bu enerjiler içinde. Evet. Peki duygusal yönden sizi tamamlayabilecek mi? Evet, kendini size adayacak bu kişi. Ama başarısızlıktan da korkuyor. Neden korkuyor? Geçmişte yaşamış olduğu o kalp kırıklığı tekrar aynı şekilde meydana gelir mi? Bir kazaya kurban gider miyiz? Başarısız bir ilişki olur mu? Şeklinde kafasında bir takım şüpheler, sorular ve Kendi kendine çözmeye çalıştığı bir durum olacak. Bu kişi birazcık egolu olabilir ama size karşı bu egosunu asla göstermeyecek ve yansız bir tutum sergileyecek. Siz onun egolu olup olmadığını zaten anlamayacaksınız. Evet. Duyguları da bu şekildeydi. Sizi bütünlüyor mu acaba, değil mi? Peki devam edelim bakalım. Onu hayatıma almalı mıyım? Onu hayatıma almalı mıyım? Onu hayatıma almalı mıyım? Yani onu hayatınıza almalı mısınız, almamalı mısınız bilemem ama sizin bu kadersel sürecinizde olan bir şey. İsteseniz de istemeseniz de bu kişiyi hayatınıza alacaksınız. Onu söyleyeyim öncelikle. <coughs> İlişkide başarılı olacağınızı görüyorum ve <clears throat> pardon ve gerçekten tutkulu bir birliktelik olacak ve sizi gerçekten böyle maddi manevi doyuracak bir birliktelik olacak. Aşık olacaksınız, seveceksiniz gerçekten ve onun için her şeyi yapmaya göze alacaksınız açıkçası. Tutku sizin elinizi kolunuzu bağlayacak. Biraz böyle bağımlılık çalıştıracaksınız bu kişiye karşı. Ve her ne kadar içinizde ilişkiyle ilgili bir takım muhakemelere girseniz de yine de o tutkudan vazgeçemeyeceksiniz. Bir takım handikaplarınız olabilir, çekinceleriniz olabilir ama bu tutkulu ilişkiden vazgeçecek gibi görünmüyorsunuz. Peki bakalım size böyle bir şey söylemiş olsa, en derinden, kalbinin en derininden bir şey söylemiş olsa. Evet, karar size kalmış. Tam bir bağımlılık çalıştıracaksınız bu kişiye karşı. Yani kulu kölesi <laughs> durumu olacak. Onu hayatınıza almalı mısınız? Yani öyle bir şansınız yok, zaten alacaksınız. Kadersel. Evet. Dedim size bir muhakeme evresi geçireceksiniz. Yani mantık mı, tutku mu, neyi seçeceğinize karar veremeyeceksiniz ama dediğim gibi tutku ağır basacak arkadaşlar. Evet. Bir de size sistem ilişkiniz için ne söyleyecek onu çekelim hemen. <coughs> Çekmemize gerek kalmadı. Hemen attı. Biraz evvel söylemiştim zaten. Geçmişte bir kalp kırıklığı yaşamış. Onun etkileri gerek duygusal anlamda gerekse fiziksel anlamda etkilemiş onu ki böyle bir şey geldi. Geçmişinizin size engel olmasına izin vermeyin. Evet. Geçmişi geçmişte bırakın her ikiniz de ve önünüzdeki güzel günlere odaklanın diyor sistem size. Güzel. Evet, filimizin açılımı da, tombiş filimizin açılımı da bu şekildeydi. Ve şimdi kuğumuza geldik. Şu zarif kuğumuza geldik. Evet. Bakalım. Enerjileriyle sizi bütünleyebilecek mi bu kişi? Bakalım. Oldukça romantik bir insan bu. Ve güçlü bir karakter. Kıskanç da, çok değerli olduğunuzun öngörüsü içinde ve değer de verecek size. Ve siz ona başka bir boyut kazandıracaksınız. Hayatına başka bir boyut kazandıracaksınız. Yani sizden vazgeçebilecek kapasitede bir insan olmayacak. Yani bu birliktelikten sonra. Evet. Oldukça romantik, güçlü, kıskanç, dikkat. Sizin değerinizi size verebilecek kapasitede bir insan ama siz ona bir level atlatacaksınız. Sizden asla vazgeçemeyecek görünüyor. Peki duygusal anlamda sizi bütünleyebilecek mi? Bakalım. Duygusal anlamda. Evet. Değerinizi bildiğini söylemiştim biraz evvel. Enerjileri o şekildeydi. Evet, duyguları da minnettarlık sizin ona gelmiş olmanız, Yaradan'ın bir lütfu olmuş olmanız. Evet, bununla ilgili minnettarlık duyacak ve size oldukça fazla romantik demiştim. Duygularını da çok fazla gösterecek oldukça arzulu bir insan. Zaman zaman kabuğuna çekilse de bir takım şeyleri sorgulama yönüne gitse de Kendine dönük bir takım eylemlerde bulunsa da bu kişi size gerçekten büyük bir tutkuyla bağlı olacak. Peki bakalım. Bakalım bakalım neler olacak başka. <clears throat> Sesimde sürekli bir kısılma var. İnşallah üşütmemişimdir diyorum. Evet. Bu kişi, evet, bu kişi evlenmek ve kutlama yapmak isteyecek. Hem de en kısa zamanda. Hayatınıza girdikten çok kısa bir <clears throat> zaman içinde bu kişi sizinle evlenip bir kutlama yapmak isteyecek. Bununla ilgili fırsat kollayacak. Bunun sebebi de aşırı tutkuları, artık kendine yem vuramaması. Bu konuyla ilgili de çok fazla, bu konuyla ilgili değil de evlenme ile ilgili konuda çok fazla efor sarf edecek. Yani bir an evvel evlenebilsin diye daha fazla çalışacak, daha fazla birikim yapacak gibi gibi. Evet, eğer aranızda çatışmalar olursa, kavgalar olursa bu genelde onun hakimiyetiyle sona erecek. Yani son sözü söyleyen kişi biraz ataerkil bir insan, öyle bir aileden gelmiş olabilir. Evet, ego ile ilgili bir korkusu var bunun. Fazla egosantrik bir insan olabilir. Her ne kadar başka yerde görünmediyse de ama hakimiyet kuracak. Evet, egolu bir insan bu. Onunla ilgili bir takım korkuları var. Size de yapmasın canım ego artık yani. Değil mi? Evet, böyle kalbinden, en derinden size bir şey söylemek istese ne söylerdi acaba? Hani böyle kalbinizi yumuşatıverecek bir şey. Böyle en derinden. Ne söylerdi?
Seni çok iyi anlıyorum. Evet, siz anlayışı oldukça yüksek bir insan olacak. Hani kalbinizi etkiler mi, etkilemez mi onu bilemeyeceğim de. Bir tane daha seçeyim. Sanki böyle çok etkilemeyecekmiş <laughs> gibi geldi bana. Seni seviyorum dedi. <clears throat> Allah'ım ya, niye konuşamıyorum? <clears throat> Pardon, çok çok özür diliyorum. Çok çok özür diliyorum ama yani boğazım çok gıcık gıcık yaptı. Seni seviyorum dedi. Daha ne söylesin? Demek ki büyük bir sevgi, büyük bir aşk olacak aranızda. Peki sistem sizin için, ilişkiniz için ne söylüyor? Bir de ona bakalım. Sistem sizin için ne söylüyor? Bakalım. Evet. Evet. Harekete geçme zamanı diyor. Demek ki yapacağınız her eylem başarılı bir şekilde sonuçlanacak ki harekete geçme zamanı diyor bize. Evet. Açılımımız bu şekildeydi. Kuğumuzda açılımı da bu şekildeydi. Evet. Umarım her şey güzel, gönlünüzce olur. İstediğiniz gibi olur. Arzu ettiğiniz gibi olur. Benden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.